Merhabalar, bu videoda sizlere yeni almış olduğum bu mengeneyi tanıtmak istiyorum. Bu CNC frezeler için ya da normal frezeler için üretilmiş freze ya da CNC mengenesi diyebilirim. Bugüne kadar yaptığım diğer çalışmalarda genelde şu küçük mengeneyi kullanmıştım. Görmüş olduğunuz gibi klasik bir mengene. Fakat bu tür mengeneler CNC frezeler ya da frezeler için yapılmıyor. Genelde bunlar matkap tezgahları için yapılıyor ve dolayısıyla çok büyük hassasiyette değiller. Çok güzel bir şekilde gönyelenmemişti. Sabit çenesi, alt zemini, hareketli çenesi ya da taşlanmamış. Dolayısıyla bazı sıkıntılar yaratabiliyor. Bugüne kadar basit projelerde çok fazla hassasiyet gerektirmeyen çalışmalarda gayet güzel işimi gördü diyebilirim. Bu da bu tür mengenelerin yine iyi olanlarından bir tanesi. Optimum marka. Gayet güzel bir mengene kendi sınıfında. Fakat son zamanlarda yapmaya çalıştığım bazı hassas çalışmalara iyi bir şekilde cevap veremedi. Ben de dolayısıyla bu mengeneyi alma ihtiyacı duydum. Şimdi mesela aldıktan sonra deneme amaçlı şu alüminyum kareyi köşelerini birbirine tam 90 yaptım. Bunlar soğuk çekme olduğu için şöyle ortasında, yüzeylerin ortasında bir göbek oluşuyor. Dolayısıyla yüzlerinin sıfırlanması gerekiyor ve birbirlerine 90 derece hale getirilmesi gerekiyor. Bunu değil ama buna benzer başka bir ürünü bu mengenede denediğimde biraz başarısız olmuştum. Yüzeyler birbirine tam 90 derece olmamıştı. Bunu bu mengenede denediğimde pimli CNC mengenesi, tezgah mengenesi ya da freze mengenesi olarak geçiyor bu. Bunu da denediğimde gayet güzel oldu. Bunu gönyemizle ölçtüğümde köşelerinin tam birbirine 90 olduğunu gördüm. Bu mengenemiz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde taşlanmış. Neredeyse her yeri pürüzsüz, güzel, iyi bir şekilde yapıldığını söyleyebilirim. Çin malı bir mengene ama fiyatına göre gerçekten iyi. Verilen paranın son kuruşuna kadar hak eden bir mengene diyebilirim. Benim bu bir önceki mengenedeki en büyük problemlerimden bir tanesi. Bunun dışında bir de bende bunun daha büyük bir versiyonu var. O daha da biraz daha kötü buna göre.
Bu alt tabanıyla sabit çenesi birbirine 90 derece olması gerekiyor. Bunda gerçekten böyle, büyük ihtimalle bu işlendikten sonra taşlama tezgahında taşlandı. Dolayısıyla buradaki yatakla sabit çene birbirine 90 derece. Bunda ise bu ve benzeri ürünlerde zaten sabit çene buraya takılıp çıkarılabilir oluyor. Şurada iki tane vidası var. Bunu söktüğümüzde bu çıkıyor. Dolayısıyla tahmin ediyorum bu buraya takıldıktan sonra bu yüzü işlenmemiş ve burada tam bir 90'lık yok. Hatta ben bunu 90'a getirebilmek için şu araya bakın, şurada büyük ihtimalle gözükmeyecektir ama bir bant yapıştırdım. İnce bir bant boydan boya. Biraz daha 90 olsun diye ama bu halde bile tam manasıyla 90 değil. Bir de bu tür mengenelerdeki en büyük problem hareketli çenenin aşağı yukarı bir boşluğunun olması. Bakın sapında da bu var. Aynı zamanda bu boşluk buna da yansıyor. Dolayısıyla bunu sıkarken bu mengene yukarıya doğru hareket edip parçanın açısını bozabiliyor. Şimdi ufak bir deneme yapacağız. Bu parçayı yeni işledim. Olabildiğince yüzeyleri düz ve birbirine 90. Bunu öncelikle mermerimizin üzerinde yüzeylerini ölçeceğiz. Sonrasında da mengenelere bağlayarak ölçeceğiz. Hemen bu işe koyulalım. Öncelikle ben mermerimiz, bu sıradan bir mermer, bir ölçü plate'i değil. Dolayısıyla bu mermerin yüzeyi tam sıfır ya da yeterince düzlem değil. Yaklaşık olarak 0.01 milimetre kadar bir eğrilik var bu mermerimizin üzerinde. Mengirimize komparatörümüzü taktığımızda ben bunu hareket ettirdiğimde bakın ibremiz, şunu şuradan çekelim. İbremiz 0.01, 0.02 gibi hareket ediyor. Buraya gelince tahmin ediyorum burası biraz daha yüksek. Buraya gelince biraz daha aşağı düşüyor mermerimiz. Dolayısıyla 0.01, 0.02 gibi hatalar mermerden de yansıyacaktır parçaya. Onun için tam manasıyla sıfır ölçeğinde bakmak yerine 0.01, 0.02 gibi hataları göz ardı etmek gerekecektir. Şimdi öncelikle bununla bu çalışmayı yapmak istiyorum. Şu an 0. Önce bu eksende hareket ettiriyorum.
Gördüğünüz gibi 9'dan 0'a kadar yaklaşık olarak milimetrenin onda biri kadar bir eğri var bu yüzeyde. Bir de bu eksende hareket ettireyim. Aşağı düştü. Tekrardan yapalım. Bu eksenimiz daha iyi. Neredeyse çok fazla bir eğiklik yok. 0.01 gibi bir dalgalanma oluşuyor. Bu tabi mermerden de kaynaklı olabilir. Fakat bu eksende, yani bu hareketli çenenin bunu sıktığı eksende büyük bir problem var. Milimetrenin onda biri kadar, bir daha yapalım. Bakın neredeyse sıfıra çok yakın. Gördüğünüz gibi bu taraf aşağıda geriye doğru düşüyor. Buradaki bu probleme en büyük sebep dediğim gibi birincisi alttaki yatakla sabit çenenin birbirine tam 90 olmaması, ikincisi de hareketli çenenin bir boşluğunun oluşması. Şimdi hemen gelelim bizim bu mengenemizle. Evet, yine komparatörümüzü sıfırladık ve bu yönde hareketimize başlayalım. Bakın gördüğünüz gibi mengenemiz komparatörümüze dayandı. Daha fazla itemiyorum. Gördüğünüz gibi 0.01 milimetre gibi bir kayıklığı oldu. Tekrar buraya alalım. Bakın tam sıfır değil, sıfırın bu tarafında. Dediğim gibi bu mermerden de kaynaklanıyor olabilir. Bundaki en büyük problem olan bu eksendeki problem bu mengenemizde neredeyse yok denebilir. Şimdi bir de bu eksene bakalım. Gördüğünüz gibi bu eksende de yine 0.01 milimetre denebilecek kadar bir oynama görüyoruz komparatörde. Yine bu da dediğim gibi mermerden kaynaklı olabilir. Çünkü mermerimiz tam manasıyla düz değildi. Şimdi bir de bunları yaptık. Asıl parçamızın ölçümünü yapmak istiyorum ben. Parçamızın yüzeylerini mengenede ölçtüğümüz gibi mermer üzerinde de ölçelim ki bu parçamız ne kadar düz, bir de onu görelim.
Tekrardan komparatörümüzü sıfırladık ve bu eksende hareketimize başlayalım. Bakın gördüğünüz gibi yine 0.01 milimetrelik bir kayma oldu. Bu dediğim gibi ya mermerden ya da bu parçadan da olabilir. Çünkü bu parça tam manasıyla sıfır değil. Bakın yine bu eksende de yaklaşık olarak aslında bu eksende çok fazla kayıklık oldu diyemem. 0.01 bile değil. Gördüğünüz gibi malzememizin yüzeylerinde 0.01 milimetre hata var. Yani bu hata bu mengenede ölçtüğümüz hatayın neredeyse aynısı. Yani mengenemiz ideale epey bir yakın mengene. Bunda ise özellikle şu eksende çok büyük problemler vardı. Bu parçayı bu mengenede yapsaydım kesinlikle ve kesinlikle eksenleri, yüzeyleri birbirine 90 derece olmayacaktı. Benzer bir çalışmayı daha önce dediğim gibi yapmıştım. Evet, şimdi mengenemizin güzel taraflarını anlattım. Şimdi bir iki tane olumsuzluk diyebileceğimiz ya da eksiklik diyebileceğimiz şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şu görmüş olduğunuz alt yatağımızın bir düzlüğünü ölçelim. Yine komparatörümüzü sıfırladık ve şimdi mengenemizi hareket ettiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle son kısımlara kadar neredeyse sürekli sıfırdı. Fakat şurada 2 ya da 3 santimlik bir yerde 0.01 milimetre kadar yukarıya kalktı gördüğünüz gibi. Çok ufak da olsa bir hata, belki de dediğim gibi az önce de dediğim gibi mermerden kaynaklanıyor olabilir. Şimdi aynı ölçümü sabit çene üzerinde de yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sabit çene üzerinde de aşağı yukarı 0.01 milimetre kadar Hatamız var. Şimdi bir de çok fazla önemli değil ama yani küçük bir detay. Şöyle bir hata var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir cep var. Mengenemizi tezgaha bağlamak için kullanılan bir cep. Arka kısmında şuradaki et kalınlığı, şu et kalınlığı 5.3 milimetre. Fakat ön kısımda aynı cepin buradaki et kalınlığı 5.7 milimetre, yani 0.4 milimetre gibi yarım milimetreye yakın bir kalınlık farkı var. Çok büyük problem değil ama sonuçta ben ölçtüğümde benim gözüme takıldı. Evet, şimdi son olarak da şunu göstermek istiyorum. Bakın, bu klasik bir mengene. Klasik mengenelerin bir sapı var. Bu parça, eğer buraya takacağımız parça küçükse ileriye gidiyor. Sonuna kadar açarsak epey bir geriye çıkıyor. Neredeyse bir mengene kadar da burada sapı var. Bu pimli mengeneler dediğim gibi parçaları buraya takıp sıkması belki birazcık buna göre zaman alabilir, zahmetli olabilir ama bunun da buna avantaj olarak, bu dezavantajı avantaj olarak sapı yok. Gördüğünüz gibi şu mengeneleri, iki mengeneyi yan yana koyduğumda yaklaşık olarak 4 ya da 5 santim bu klasik mengene daha uzun. Buna rağmen bu mengene 70 santim çene açıklığına sahip. Pardon, 70 milimetre. Hemen bir bakalım. Tam rakam söyleyeyim. Şöyle sonuna kadar açtığımızda galiba 70 de değil. 55 milimetre çene açıklığına sahip. Bu ise sonuna kadar açtığımızda 110 milimetre, 113 milimetre çene açıklığına sahip. Bu bundan uzun olmasına rağmen tutma kapasitesi neredeyse yarısı kadar. Bu da bu pimli mengenelerin bir avantajı diyebilirim. Şimdilik bu mengene ile ilgili bahsetmek istediklerim bunlar. İleriki projelerimde zaten çalışmalarımda bu mengeneyi sık sık göreceksinizdir. Hatta bu mengene ile ilgili şurada bakın metrik 8 bir deliğimiz var. Kılavuz çekilmiş. Buraya bir parça koyaraktan koyacağımız malzemeyi sıfırlamak için ayarlı bir mekanizma yapmayı düşünüyorum. Güzel bir proje olacağını zannediyorum. Evet, şimdilik bu mengenemizle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.